Yılan yağının en çok görmezden gelinen bir numaralı süper gıda olduğunu hiç duymuş muydunuz? Evet, doğru duydunuz. Gerçek yılan yağının vücudunuz için neler yapabildiğini duyunca şaşıracaksınız. Ama önce özellikle yılan yağı satıcılarıyla ilişkilendirilerek yüz yılı aşkın süredir dolaşımda olan yılan yağı kavramına derinlemesine girmek istiyorum. İnsanların aklına bu konu geldiğinde sağlık dolandırıcılığı düşünürler. Ancak gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım. Çünkü gerçekten ilginç bir geçmişi var. bin sekiz yüzlerde doğal olmayan türlü içeriklerle dolu ürünleri, artrit, ağrı, sindirim sorunları ve daha nice şikayet için satmaya çalışan çok sayıda insan vardı ve kötü bir şöhret edindiler. Çünkü hepsinde olmasa da bazılarında sahici olmayan bileşenler vardı. Örneğin burada adı geçen Clark Stanley artrit için yılan yağı sattığını iddia ediyordu. Ancak A B D hükümeti onun yılan yağını test ettiğinde içinde hiç yılan yağı olmadığını tespit etti. Bunun üzerine başı belaya girdi ve cezası sanırım o zamanlar yirmi dolardı. Bugün olsa muhtemelen altı yüz dolar civarında ederdi. Yani esasen bileğine hafif bir şaplak misali çok düşük bir ceza aldı. O, yılan yağı satıcısının adeta sembol ismiydi ve o dönemde bu damga tüm doğal ürünlere de vuruldu. Çünkü tam da o sıralarda yeni filizlenen ilaç endüstrisiyle bitkisel, doğal tedaviler arasında bir rekabet oluşmuştu. Ve yönelim giderek yeni farmasötik ilaçlara kaydı. Oysa gerçekte o dönemde demir yollarında çalışan Çinli işçiler için Çin'den yılan yağı getiriliyordu. Gün boyu artrit ve ağrı için gerçekten etkili bir çözüme ihtiyaç duyuyorlardı ve o zamanlar kullandıkları şey buydu. Ama elbette bunu satanların bir kısmının elinde gerçek yılan yağı yoktu. Kullanılan yılan yağı ise çok belirli bir tür olan Çin su yılanından elde ediliyordu. Amerikan çıngıraklı yılanı değildi. Çünkü onda aynı miktarda omega üç yağ asidi bulunmuyordu. bin dokuz yüz altıda saf gıda ve ilaç yasası doğdu. Yanlış etiketleme ve özellikle eyalet sınırları arasında satılan gıdalarda tağşiş gibi uygulamaların peşine düşüldü. Bunun da ilginç bir hikayesi var. İşin başında dürüst bir beyefendi bulunuyordu. Ancak o dönemde mücadelesi yüksek derecede rafine edilmiş buğday gibi tağşişli gıdalarla savaşmak olduğu için onu çok kısa sürede görevden uzaklaştırdılar. Ve günümüze geldiğimizde pek çok gıda tağşiş edilmiş durumda. Yani gıdaların daha ucuz, kalitesi düşürülmüş versiyonları var. Şeker kamışının daha ucuz muadilleri olarak yüksek fruktozlu mısır şurubu ve pancar şekeri kullanılıyor. Bir de daha sağlıklı yağların, doymuş yağların ve zeytinyağının yerini alan tohum yağları var. F D A aslında en azından çok kısa bir süreliğine oldukça yolsuzluktan uzak bir yapıyla işe başladı. Ama sonra elbette yılan yağı satıcısı denilen şeyin ne olduğunu gerçekten analiz edersek neler olduğuna bir bakın. Bu, sağlık sahtekarlığı yapan bir kişi ya da gruptur. Kullandıkları içerikler tehlikelidir. Bunlar sahtedir.
Bir tedaviymiş gibi yanlış pazarlanır ve asılsız iddialar ortaya atılır. Bu, sözde bilimdir. Parayla tutulmuş figüranları vardır. Örneğin, eskiden bu yılan yağı satıcılarının kalabalığın içinde genellikle bir figüranı bulunurdu. Temelde yerleştirilmiş bir kişi, iddiayı destekleyen biri, elini kaldırıp "Hey, ben denedim" derdi. İşe yaradı. Harika. Siz de denemelisiniz. Bunun hala bir ölçüde sürüp sürmediğini merak ediyorum. Ve buna bakarken, bunun günümüzde kesinlikle sürdüğünü gördüm. Bir ilacınızı desteklemesi için gerçekten bir bilim insanını satın alabilir misiniz? Cevap, evet. Büyük ilaç şirketleri cezai dolandırıcılık davalarına karıştı. Ve bahsettiğim rakam uzlaşma bedelleri olarak yaklaşık yüz milyar dolardır. İlk yılan yağı satıcılarının yerini alan kuruluşlar esasen onları sadece ikame etti. Ama artık çok daha büyük şirket haline geldiler. Bir vakada yüz elli milyon dolarlık bir dava ve buna ek altı yüz milyon dolarlık sivil cezalar söz konusuydu. Pek çok ilaç güvenli ve etkili kabul ediliyor ve sonra Vioxx'ta olduğu gibi bir anda son derece tehlikeli oldukları ortaya çıkıyor. Vioxx yaklaşık altmış bin kişinin öldüğü anlaşılana kadar güvenli sayılıyordu ve bu yüzden piyasadan çekilmek zorunda kaldı. Bu nasıl oldu? Açıkçası ortada sahtekarlık ve yolsuzluk var. Ayrıca bu araştırmaların gerçek verilerinde çok az şeffaflık bulunuyor. Psikiyatrik tanıları bir düşünün, değil mi? Normal davranışlar için sanki binlerce farklı şey var. Bu hastalığın ne olduğuna kelimenin tam anlamıyla oylamayla karar veriyorlar. Nesnel bir test yok. Hepsi şu, bu hastalığı oylayalım. Ve hastalıkları da üretiyorlar. Şu anda on yedi bin farklı hastalık var. bin dokuz yüzlerde yalnızca yaklaşık iki yüz hastalık vardı. Yani başka bir deyişle sırf tam bir para musluğu olduğu için bir sürü hastalık üretilmiş durumdadır. Peki S S R I ilaçlar ne olacak, değil mi? Depresyon ve anksiyete için olan o ilaçlar milyarlarca dolarlık ilaçlardır. Son zamanlarda bu dengesizlik teorisinin aslında hiçbir zaman kanıtlanmadığını keşfettiler. Bu doğru değil. Tüm bu S S R I'ların kimyanızı dengelemeye yardımcı olabileceği yönündeki yanlış iddiaya dayandırılması hiçbir zaman doğru olmadı. Bana göre bu, steroid basılmış bir yılan yağıdır. Özellikle de plasebodan zar zor daha iyi etki göstermesine rağmen onu alan hastaya çok büyük zarar vermektedir. Faydaların abartıldığı, yan etkilerin ise küçümsendiği bir durumla karşı karşıyayız. Örneğin, aşılarla ilgili dava açıldığında büyük ilaç firmaların sorumlu bile tutulmadığı durumlar var. Ayrıca insülini A B D'de ödediğiniz paranın küçük bir kısmına başka bir ülkede satın alabildiğiniz bir durum da var. Yani ilaç alanında çok fazla finansal manipülasyon da var. Benim açımdan büyük ilaç şirketleri sahtekarlığın güncellenmiş versiyonudur. Modern çağın yılan yağı satıcılarıdır. Artık F D A onaylı bir ilacı patentleyebilen ve ardından F D A'nın o patenti koruduğu yasallaştırılmış yılan yağı satıcılarımız var. Yaptıkları şey budur. İnanılmaz. Dünyada hiçbir yerde birinin bir patente sahip olup F D A gibi bir kurumun ilaç şirketlerini, patentlerini ihlal eden herkese karşı koruması söz konusu değildir. Yani bu gerçekten akıl almaz. Sağlık İdaresi ve hükümet içindeki birçok uzman kurulunda devasa çıkar çatışmaları var. Bana göre bu bilim değil, meşru da değil. Sırf işin içinde para olduğu için doğrudan bu kategoriye giriyor. Peki okullardaki ruh sağlığı taramaları ne olacak? Yani adeta psikiyatristler için bir hasta toplama hunisi gibi. Yani bu şu anda oluyor, umarım bunu durdurabiliriz. O halde lütfen yorumlarda bu modern zaman yılan yağının geçmiştekinden nasıl farklı olduğunu açıklayın. İşleyişi çok ama çok benzer. Sadece çok daha büyük ve bir şekilde her şey tersine çevrilmiş. Artık doğal tedaviler, hatta bilimsel olarak gerçekten incelenmiş doğal tedaviler bile yılan yağı sayılıyor. Yani aklım almıyor. Gerçek yılan yağına gelelim ve bunun bazı faydaları neler bakalım. Yılan yağıyla ilgili ilginç olan nedir? Bu, omega üçün en zengin kaynaklarından biridir. Özellikle de E P A. Omega üç yağ asitleri esas olarak iki bileşenden oluşur. D H A, ki bu beyniniz için yapısal bir yağdır ve beyin hücrelerinin onarımı ile bilişsel işlev açısından gerçekten iyidir. Ve E P A adı verilen diğer omega üç türü var. Bu tamamen farklıdır. İşlevi de farklıdır. Yılan yağı E P A bakımından son derece yüksektir. Balık yağından, somon yağından ve birçok başka gıdadan daha fazladır. O halde soru şu, E P A gerçekte ne yapar? Bir ilaç, mesela bir anti-enflamatuar alırsak, onun yapacağı şey nedir? Bir enzimi bloke edecektir. Ama bunun yaptığı şey bu değil. Bu proenflamatuar, iltihap artırıcı faktörleri, kelimenin tam anlamıyla daha anti-enflamatuar, iltihap azaltıcı faktörlere dönüştürür. Bütün ekosistemi değiştirir. Bunu yaptığınızda ilaçtan kaynaklanan yan etkileri yaşamazsınız. Bu E P A çok güçlü bir anti-inflamatuar bileşiktir. İltihaplanmayı içeren her şeyde artrit, bursit, tendinit ya da otoimmün hastalıklar kapsamındadır. Ayrıca depresyon üzerinde de oldukça güçlü etkileri olduğunu buldular. Bu yüzden doğal bir antidepresan gibi de kabul ediliyor. Ayrıca kardiyovasküler kalp krizi riskini yüzde yirmi beş azalttığı bulunmuştur. Aynı zamanda fibrozis riskini düşürmeye de yardımcı olabilir. Bu nedbe dokusudur. Çünkü kontrolsüz bir iltihap olduğunda vücut iltihabı iyileştirmeye çalışırken bu durum yara dokusuna dönüşebilir. Böylece bu E P A, karaciğerde ve kalpte, hatta beyinde bile her yerde fibrozis riskini gerçekten azaltabilir.
Ayrıca E P A'nın insülin duyarlılığını artırdığı bulunmuştur. Bu da kan şekerinizin daha iyi yönetilmesini sağlar. Diyabetliler için harikadır. Otoimmünite riskini azaltmada gerçekten etkileyici etkiler gösterilmiş, hatta birinin otoimmün bir hastalığı varsa onu iyileştirme yönünde dahi faydalar görülmüştür. Neden mi? Çünkü otoimmün bir sorunun en büyük paydaşı iltihaptır ve bu durum için bir şey yapacaksanız, iltihabı azaltmak yapmanız gereken bir numaralı iştir. Hatta bağışıklık sisteminin düzenlenmesini iyileştirdiği için tümörleri bile azaltabildiği bulunmuştur ki bu gerçekten büyüleyicidir. Ve elbette büyük ilaç şirketleri bu E P A'yı patentlemeye çalıştı. Bunu yapamadılar, bu yüzden bir bileşik geliştirdiler ve şimdi bunu artrit için ve sanırım trigliseritleri düşürmek için kullanıyorlar. Yılan yağı hakkında son bir nokta. Bunu topikal olarak da kullanabilirsiniz. Bir ekleme sürebilirsiniz. Ağızdan almadan bile iltihabı azaltmaya yardımcı olabilir ki bu epey şaşırtıcıdır. Bu yüzden gerçek yılan yağı konusundaki bakış açınızı değiştirdiğini umuyorum. Eğer yemeniz gereken anti-inflamatuar yiyecekler hakkındaki videomu izlemediyseniz mutlaka göz atmalısınız. Onu hemen buraya ekledim.